Merhabalar sevgili dostlar. Hoş geldik. Derin bir nefes alıyoruz ve bir nefes programımıza başlıyoruz. Bugün nefesimizin kontrol edilebileceği yerlerden bahsedeceğiz ve bu nefesimizi kontrol etmek üzerine birkaç tane egzersiz vereceğim size günlük hayatta kullanabileceğiniz. Bu egzersizleri uyguladığımızda nefesimizin daha rahatladığını, stres oranımızın azaldığını ve bir takım faydaları da sağladığını göreceksiniz. Şimdi ufak bir şeyler anlatacağım. Yine nerelerden nasıl yapacağımızı. Nefesimizin iki şeyden etkilendiğinden bahsedeceğiz. Nefesimizin bir, sinir sistemimiz, iki, kaslarımızın yapısı, fasyamızın yapısı ve duruşumuzdan etkilendiğini söylüyoruz. Sinir sistemimiz vücudumuzun komuta merkezidir biliyoruz ki. Kaynağı beyindir. Yaptığımız, söylediğimiz, düşündüğümüz, hissettiğimiz neredeyse her şeyi yönlendirir. Hareket, düşünme, hafıza gibi süreçleri kontrol eder. Vücudun düşünmeden yaptığı şeylerde de önemli rol oynar. Nefes alma, göz kırpma, sindirim, kalp atışı. Sinir sistemimiz stres altındayken daha fazla nefesimizin de etkilendiğini söylemiştik daha önce. Şimdi kaslarımızla ilgili olan bölümde bahsedelim. Kaslarımızın yapısı, fasyamızın yapısı ve duruşumuz dedik. Nefesimiz bunlardan etkileniyor. Eğer düzenli hareket etmiyorsak, kaslarımızı düzenli olarak çalıştırmıyorsak ve farklı kas gruplarımızı çalıştırmıyorsak, buralarda duruşumuzda, kas yapımızda o fasya dediğimiz o organların üzerinde bedenimizi saran bir zar bölümü vardır biliyorsunuz ki. Bu fasya bölümüdür. Fasyanın gerginliği de bizim rahat nefes alıp veremeyişimizin nedenlerinden biridir. Bu durumda nefes bedenimizin içerisinde rahatça dolaşamaz. Duruşumuz bozuksa, dedik omurgamız dik değilse, aynı şekilde nefesin bedende düzgün şekilde akması da zorlaşır. Sinir sistemimiz, kaslarımız, fasyamız ve duruşumuz. Bakın bunlar nefes alıp verirken nefesin bedenimizde özgürce akması ve bütün bedenimizi oksijenle harika bir şekilde besleyebilmesi için bunlara ihtiyacımız var.
Ancak nefesin de kendi başına yapabildikleri var. Şimdi bunları nefes teknikleri ve nefes egzersizleriyle yapacağız. Bilinçli olarak sinir sistemimizi etkileyeceğiz. Sinir sistemimiz stres altındayken rahat hareket edemez ve merkezi sinir sistemi ve periferik sinir sistemi dediğimiz ikiye ayrılan sinir sistemimizde periferik çevresel sinir sisteminin içerisinde otonom sinir sistemi dediğimiz bir sinir sistemi vardır. Adı üzerinde otomatik olarak hareket eden bu sinir sistemi de ikiye ayrılıp sempatik ve parasempatik olarak incelediğimiz bir bölüm var. Şimdi sempatik sinir sisteminde savaş ve kaç durumları söz konusudur. Eğer bir stres altındaysak, bakın dedik ya, hayatın içerisinde nefesimizle hayatımız senkronize bir şekilde devam ediyor. Eğer stres altındaysak vücut da anında buna sinir sistemimiz sayesinde tepki verip hemen o savaş kaç pozisyonuna sizi getirip ellerinizde ve ayaklarınızda güç toplanmasını sağlayıp o stresi bütün bedeninize iletir. Şimdi bunun bir de parasempatik sinir sistemi vardır. Parasempatik sinir sistemi de her şey yolunda, sakin, rahat ol ve sindir. Bakın sindirimimiz bile aslında stresteyken durur, yavaşlar, bir şekilde ona da etki etmiş oluruz. Yani bu düzenli nefes alışverişleriyle biz parasempatik sinir sistemimizi uyararak her şeyin yolunda olduğunu, sakin devam etmemiz gerektiğini bedenimize ileteceğiz. Bu da nasıl olacak? Nefesimizi bilinçli olarak kontrol ederek yapacağız bunu. Egzersizlerle nefesimizin derinliğini, süresini, ritmini değiştirerek beynimize giden mesajları kasıtlı olarak değiştirebiliyoruz. Bu dönüşüm sayesinde sinir sistemimiz düzene giriyor ve hayatımızda birçok alanda pozitif etki yaratıyor. Şimdi bugün uygulama olarak devam edeceğiz. Uygulamalara geçmeden önce size birkaç tane nefes tekniği vereceğim. Dediğim gibi bunları günlük hayatınızda çok rahat uygulayabilirsiniz ve uyguladığınız her birinde de çok faydalı sonuçlar elde edeceksiniz. Uygulamaya başlamadan önce neredeyseniz dik bir şekilde durmanızı tavsiye ediyorum. Omurgamızın dik olması çok kıymetli.
Rahat bir oturuşa geçiyoruz veya yerde oturuyorsak da bağdaş kurup rahatça yerde oturabilirsiniz. Gözlerinizi kapatabilirsiniz veya bir şeye odaklanabilirsiniz. Çünkü nefesimize dikkatimizi vereceğiz. Beni duyuyor olmanız yeterli olacak ama gösterirken de ilk yaparken de bakarsanız güzel olur. Çünkü bazı tekniklerde elimizi de kullanacağız. Şimdi birinci vereceğim teknik dönüşümlü burun nefesi. Biz buna denge nefesi de diyoruz. Beynimizin sağ ve sol lobu farklı çalışır. Yani sağ tarafımız duygularımızla ilgili, sol tarafımız da zihin faaliyetleriyle ilgilidir. Yani bir stres altındaysak burada duygularımız fazla yükselmiş ve harekete geçmiştir. Biz bu denge nefesini yaparak beynin sağ ve sol loblarını dengeye getirmiş olacağız. Şimdi halsizlik ve üşengeçlik hissediyorsanız, bakın denge nefesi yine bu anlamda çok önemli. Enerjimizi yükseltir, konsantrasyonumuzu artırır ve uykuya geçişlerimizi rahatlatır. Şimdi uygulamaya geçelim. Nefesimizi boşaltıyoruz. Omurgamız dik dedik. Nefesimizi bir boşaltalım. Burnumuzdan, çift burun deliğinden nefesimizi boşaltıyoruz. Şimdi burun deliğine kıkırdak kapakçığı var. Şurada tam orta bölüm, tam şu yükseldiği bir bölüm var ya. O bölümden şu şekilde kapatın. Burnumuzun bir deliğini kapattık. Çok fazla bastırmıyoruz. Baş parmak ve yüzük parmağını kullanabiliriz veya baş parmak ve serçe parmağınızı nasıl kolayınıza geliyorsa. Diğer eller içeride. Kapattığımız birini kapattık. Açık olandan nefesimizi alıyoruz. Derin derin kocaman bir nefes. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Aldığımız tarafı kapattık. Diğer açık olan kısımdan nefesimizi verdik. Şimdi verdiğimiz yerden nefesimizi alıyoruz. Kocaman aldık. Diğer taraftan veriyoruz. Verdiğimiz yerden alıyoruz.
Diğer taraftan veriyoruz. Bakın bu şekilde beynimize gönderdiğimiz sinyalde sağ burun deliği ve sol burun deliğinde ne dedik? İki çift taraflı çalışan beyin loblarını dengeye getirmeye çalışıyoruz. Bunu 3 dakika yapabiliriz. Soldan vererek başlayabiliriz. Bu da sol tarafın sağ tarafa etkisi, ters çalışma kuralı vardır beyinde. Onu dengeye getiririz. Parasempatik sinir sistemimizi ne dedik? Sakinleş, her şey yolunda olan parasempatik sinir sistemimizi dengeye getiririz. Dinlen, sakin ol ve her şey yolunda. Bu birinci nefes tekniğimiz denge nefesi dedik. İkinci tekniğimiz kare nefes tekniği. Bu nedir dostlar? Şimdi zihnimizde bir kare çizeceğiz. Yukarı doğru başlayan bir kare. Yukarı, sağ, aşağı, sola. Bir kare çiziyoruz zihnimizde. Yukarı nefesimizi alacağız. Sağa doğru tutacağız. Aşağı doğru vereceğiz. Sola doğru tekrar tutacağız. Ve bunları 4 birim yapacağız. Yukarı doğru 4 birim alıyoruz. Alın nefesi yine burnumuzdan alacağız. 2, 3, 4. Sağa tut. 2, 3, 4. Aşağı bırak. 2, 3, 4. Sola tut. 2, 3, 4. Kareyi tamamladık. Devam ediyoruz. Yukarı al. 2, 3, 4. Sağa tut. 2, 3, 4. Aşağı ver. 2, 3, 4. Sola tut. 2, 3, 4. Şimdi bırakın. Bakın. Bunları dörder dörder saydık. Ve nefesimizin hepsini veremedik. Hepsini alamadık. Yani alırken belki daha fazla alıyorduk, verirken belki daha fazla veriyorduk. Ama bu dörde sabitlemek demek, bakın zihnimizi de devreye sokuyoruz ve orada bir düzenleme gerçekleştiriyoruz aslında. Dedik ya, beynin sağ ve sol lobunu dengeye getirmek için kullandığımız bu sayı sayma da bunlardan biridir. Bakın sayarken o duygu durumumuzu da dengeye getirmek üzere dikkatimizi sayı saymaya verip oradaki o rahatlığı yaşatıyoruz bedenimize. Şimdi kare nefes tekniği de bu anlamda kullanılabilir. Bunu 4 kere yapabilirsiniz. Kare 4 4 4 4 kere. Sonra birkaç tane böyle normal rahat nefesinizi alıp 4 kere yine devam edebilirsiniz. Bunları 4 set, 4 tanesi bir set şeklinde olacak şekilde bir 5 set yapabilirsiniz. Bunları verdiğimiz bütün tekniklere aynı oturduğunuz zaman yapacak olursanız bir 5 set sizin için yeterlidir. Ona göre söylüyorum şu anda yapacağınız miktarları. Onun haricinde sadece birini yapacaksanız bir 10 dakikanızı hangi nefes tekniğini yapıyorsanız onu ayırmanız da daha güzel olur. Şimdi bir ateş nefesi verelim. Ateş nefesi dediğimiz nefes de sinüsleri ve akciğerlerimizi temizlenmesini sağlar. Karın bölgesine masaj yapar ve karın kaslarını güçlendirip rahatlatır. Beyindeki kan dolaşımını artırır. Beyin hücreleri ve sinir sistemini güçlendirir. Enerji düzeyimizi yükseltir. Metabolizmayı hızlandırır. Bakın sindirim nefesimizle ne kadar örtüşük bir şekilde devam ediyor. Şimdi uygulama. Evet. 3 kez derin nefes alıp verelim. Ve bu nefeste bir elimiz karnımızda, bir elimiz göğsümüzde olsun. Ve göğsümüzde olan elimizi kalkmamasına dikkat edelim. Yükselmeyecek bu elimiz. Ve karnımızda olan elimizin şişip iniyor olması bizim için önemli. Yani bir diyafram nefesi alıyoruz. Kaburgalarımızın altında döşeli olan o diyafram kasımızı kullanarak bir piston gibi çalıştırarak nefesin alt karnımıza gitmesini sağlayacağız. Üst kısmı böyle bastırarak kontrol edebilir ve buranın yükselmemesini sağlayabiliriz. Nefesin alt karın bölgesine gitmesini sağlayacağız. Yükselip inmesini sağlayacağız aldığımız nefesle. Nefesi rahat bir şekilde alacağız ve nefesi verirken burnumuzu sümkürür gibi <laughs> diye hemen bırakacağız. Karnımızı da içeri çekeceğiz. Alırken rahat bir şekilde karnımızı şişiriyoruz. Verirken sümkürür gibi ve karnımızı içimize çekiyoruz. Bakın alıyoruz nefes. Alırken karnımızı şişiriyoruz. Burnumuzdan aldığımız nefes. Göğüs yükselmeyecek.
Verirken karnımızı içine çekip burnumuzdan atıyoruz nefes. Alıyoruz nefes, burnumuzdan aldık, karnımızı şişiriyoruz. Verirken karnımızı içine çekip sümkürüyoruz. Bir daha yapalım. Karnımızı içine çekiyoruz, burnumuzu sümkürüyoruz. O tempoyu yakalamaya çalışın. Bunu 20 kez yapabilirsiniz. Orada bir başınızda karıncalanma hissedebilirsiniz. Bir ellerinizde, ayaklarınızda uyuşukluk hissedebilirsiniz. Gözünüzde kararma olursa devam etmeyin ve kendinizi rahat bırakabilirsiniz. Bu ateş nefeste dediğim gibi sinüsleri ve akciğerlerimizi temizlemek maksadıyla yaptığımız çok kıymetli bir nefes çalışmasıdır. Bu nefeste de güçlü nefeslerle çalışmayı yapıyoruz. 20 tane yapabilirsiniz. O ritmi tutturursunuz. Kendi ritminize göre. Çünkü orada bir saniyemiz yok. Sizin alıp nefes alışverişinize bağlı olarak değişebilecek bir durum. Siz kendi ritminizi kendiniz ayarlayıp bunu da 20 kere yapabilirsiniz. Bir nefes tekniği daha. Bu da kadim bir nefes tekniği. Daha önce de vermiştik bunu. Arada kaynamış olmasın diye. Şimdi nefes egzersizleri ve nefes tekniklerinin içerisinde tekrar veriyoruz. 4, 7, 8 nefes tekniği çok kadim ve çok faydalı bir nefes tekniğidir. Burada da yine sayarak da hem zihnimizi hem duygularımızı dengeye getirmek maksadıyla yaptığımız bir çalışma. Vücudumuzu gevşetmekte faydalı, stres anlarında sakinleşmek için, konsantrasyonumuzu artırmak için, sindirim bozukluklarında çok iyi olan bir nefes tekniği. Öfke ve heyecan durumlarında yine kullanabileceğimiz bir nefes tekniği. Sırtımız dik, yine omurgamız dik, ayaklarımız yere basıyor. 4 saniye burnumuzdan nefes alıyoruz. 2, 3, 4 tutuyoruz şimdi. 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Verirken de üfleyerek bir rüzgar sesiyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde nefesimizi veriyoruz. Alırken 4 birimde nefesimizi alıyoruz. Al, 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4, 5, 6, 7 veriyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Üfleyerek.
Evet, bu nefes tekniğimizde vermiş olduk. 3 ve 4 tekrar yapabiliriz bunu da. Arada boşluk, 2 nefes, normal nefes alıp sonrasında yine devam edebilirsiniz. Bugün nefes egzersizleri ve nefes teknikleriyle ilgili parasempatik sinir sistemimizi uyararak sakinleşmesi noktasında bir uyarı yapıyoruz. Bu nefes teknikleriyle sakinleşip rahatlıyoruz. Nefesimizi rahatlattığımızda hayatımızda rahatlamış oluyor. Sağlıklı, güzel ve bol nefesli günler diliyorum. Hoşça kalın.